Aleykümselam İbrahim abi. İbrahim abi, like to meet you. Ses geliyor mu? Sıkıntı mı? İyi mi? Güzel mi? Nasıl? Ses iyi mi? Ses geliyor, sıkıntı yok. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Batuhan merhaba, hoş geldin. Merhaba. Ne diyor lan? Bas gaza. <laughs> Ses geliyor mu? Rüzgar var mı rüzgar? Çocuklar rüzgar var mı? Thomas diyor. Vay. Ses iyi. Tamam, okey. Hayır, ses yok, süper. Önüne bak, gaza bakma diyor. Ne? Bize bakma. Yok baba, size bakmıyorum zaten. Önüme bakıyorum ya. Ölüm sebebin olmayalım. Estağfurullah kardeşim. Serdar'ım. Bu ses sizlere.
Ne bakıyorsun amına koyayım? Am. Pardon, yayındaydım ben değil mi? Unuttum ya. Uuu, sallanıyoruz. Langır singi yollay. Çağdaş izliyor. Çağdaş merhaba. Musa ne? Müsait yerde ne? Okuyamadım. Bakayım, kimse yok. Müsait yerde indir, kapatayım diyor. Neyi kapatacaksın lan? Sert merhaba. Serdar ne? Bende dondu. Niye dondu lan? Serdar senin internet yavaş. Fakir. Doğru düzgün bir internete geçemedin amına koyayım. Hıı! Donmadı iyi iyi. Donmadı abi, biliyorum ben ya. Megan geç. Megan geç. Geç Megan geç. Önüme geç. Geç. Megan önüme geç. Megan hız yapamıyorum. Megan. Heh adamım benim. Bak ne kadar iyi anlayışlı bir adam. Ne kadar iyi anlayışlı bir adam. Heh böyle daha mı iyi ya? Sağdan sağdan. Oha. Az daha hızlı gideydin. Hayvanlar. Donma da yok iyi. Ne? Çağdaş? Bir geber de bir maldan daha hızlı. Orospu çocuğusun sen, biliyor musun Çağdaş? Sen orospu çocuğusun. Bunu biliyorsun değil mi? Halis mulis orospu çocuğu. Bunu biliyorsun değil mi? Ha? Bunu biliyorsun değil mi? Sen tam bir orospu çocuğusun. Siktir git. Engelleyin lan şunu. Report edin lan şunu. Ne diyorsun lan sen? Ha? Şş, artist. Amına kodumun putperesti. Ne diyorsun lan sen? Ha? Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğusun sen, tamam mı? Sen orospu çocuğusun.
Orospu çocuğu ya. Terörist miyim lan ben? Motora biniyorum. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Terörist mi yapıyorum amına koyayım ben? Dağa çıkıp silahlanıyor muyum lan ben? Gebersin de kurtulak diyor. Orospu çocuğu. Senin ananın ta amına koyayım. Seni doğuranı sikeyim ben. Orospunun evladı. Ne kadar şerefsiz insan varsa burada ya. Yemin ediyorum ya. Younov. Geberde kurtulakmış. Bak bak hareketlere bak. Geberde kurtulak. Ulan amına kodumun çocuğu. Sana acil kanı yetiştiren kim? Şerefsizin evladı. Nezaket hoş geldin. Murat hallettik onu. Eyvallah abi. İbrahim abi Yıldız gelmedi mi? Ben göremiyorum. Yıldız geldi mi? Burası biraz langır şıngır ama kusura bakmayın. Yok gelmedi. Hmm. Okey. Ben İlsi diyor. İlsi merhaba. Ne ne ne? İsmini okuyamadım. Lan yolun ortasında durma. Ezileceksin amına koyayım. Hoppa! İbrahim abi like atmış. Eyvallah abi. İbrahim abi bak bak kaç kilometre gideceğiz. Toma on dakika sonra evdeyim kardeş. on dakika sonra evdeyim. Tamam. Kırmızı ışık yandı bak, kırmızı ışıkta duracağız. Lucy hayran olmuş. Teşekkür ederiz. Yeşil. Motovlog çok güzel oldu. Biliyorum kardeşim, motovlog yapıyorum ben zaten de e, eskisi gibi şey yapamıyorum. Video atamıyorum. YouTube'da motovlog var. Eve gidiyorsun işe mi? Aga ben eve de gitmiyorum, işe de gitmiyorum. Şu an e, dışarıdayım. Bir işim vardı, onu hallettim. Şimdi abimin evine gidiyorum ya.
Ya trafikteyim ama emin olun şu an hani ekrana bakamıyorum. Ekrana gerçekten bakamıyorum. E, tehlikeli bir iş yaptığım farkındayım ama ekrana bakmadığım için sıkıntı yok. Sadece konuşuyorum. Konuşmak da e, beni çok fazla şey yapmıyor yani. Zorlamıyor, anladın mı? Çok tehlikeli bir iş yapıyorum, evet farkındayım. Dışarıyı göster kanka. Ale Ceylan göstereyim de kanka ben yoldayım şu an. Motor tekerle kullanılmıyor maalesef. Araba değil bu. Araba olsa tekerle kullanırım ben de. Yalnızca şöyle bir şey yapabilirim. Aa, kırmızı yanıyor. Kırmızı. Şöyle bir şey yapabilirim ancak yani, anladın? Şu an kırmızı ışıkta durdum yani, en önündeyim. Anladın? Başka bir şey yapamam. Bay Gamze'de hoş geldin. Ya böyle bir şey yapabilirim. Başka bir şey yapamıyorum maalesef. Amca geldi. Amca hoş geldin. Kusura bakmayın ekran. Götüme girme amına kodum. Lan götüme girme, git siktir git öbür taraftan git. Allah Allah. Ne kadar dangalak adam var ya. Reis yerini ne? Hah gel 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 buradan geç gel. Karıya bak. Makas ata ata gidiyor. İşte böyle Oğuz yüzünden birçok yerde kaza yapıyoruz. Yanımdan geçti amına koyayım ya. Yanımdan ya. Bak yanımdan geçti yanımdan. Böyle bir şey yok. Lan sağ şeritteyim. Siktir git sol şeride. Nereye gidiyorsan git. Ya böyle saçma sapan işler oluyor maalesef. Ne isteyeyim söyle. Ne? Am ne? Ambulans gönder. Nereye göndereceğim lan ambulansı? Zaten bakın tekrar. Nereye göndereceksin ambulansı? Onu anlamadım ya. Ha kırmızı ışık yanıyor. Ulan var ya ben kırmızı ışığa yakalanacak adam değilim de. İşte ee, şey yapamıyorum. Ne var lan? Kim korna basıyor? Reis yerini söyle. Bir şey olursa ambulans gönderelim. Toma manyak mısın oğlum sen ya? Sen gerizekalı mısın konuşmayan çocuk? Ne olacak? Allah çok şükür gayet iyi kullanıyorum. Yavaş yavaş. yetmişi sekseni yüzü geçmedim şimdiye kadar. Sıkıntı yok. Biz seni dinliyoruz. Güzel. Teşekkür ederim. Ses güzel geliyor inşallah. Ee, ha, evet güzel geliyor. Farkındayım. Bu ses size gelsin.
R'leri söylemiyorsun. Serdar, kulaklık ağzımda lan. Dilimin altına koydum, dilimin altına. Senin e, mesleği ben ele aldım şu an. Kulaklık şey dilimin altında ya, e, mikrofon yere düşmesin diye dilimle tutmaya çalışıyorum onu, anladın mı? Senin ben ta amına koyayım. Aa bak. Ay gözlerim. Yıldız efendim kanka. Uuu demiş Serdar. Adamım. Serdar. Şey day. Şey dayım. Oğlum like atın lan. Alo. Mobil veriyle gidiyor habire. Cepten gidiyor oğlum. Wi-Fi yok oğlum. Cepten gidiyor habire. Cepten cepten. Ey yavrum ey. Azıcık like atın lan. İnsafsızlar. Hep İbrahim abinin yüzünden. Lan benim gibi yayıncı var mı lan? Var mı lan? Yayın yapabilmek için sırf telefon aldım lan ben. İnsafsızlar. Geldim. beş dakikaya evdeyim. Evet. Arkadaşlar iki dakika park edeceğim. Kolay gelsin. Ha telefon getirdi. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Ne oldu, düzeldi mi işler? Oo güzel güzel. Yok mu başka bir şeyler? Allah Allah. Abim burada mı? Nerede? Eve mi? Vay. Tat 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 tat. Kız var yok. Var olsa feda olsun. İbrahim bu adam like hak ediyor. Basın like'a. Bak Serdar gördün mü? Bak ağzımdaydı ağzımda. Evet. O yüzden şey yapamadım yani. R'leri söyleyemiyordum aynen. Aynen kanka diye.
Hani bir Sefika merhaba, hoş geldin. Oo yoruldum ama ya. Yorucuymuş abi. Cidden yorucuymuş yani. Ha. <coughs> Arkadaşlar bir sigara içeceğim. Şimdi eve gireceğim. Yayınım olacak. Ee, iş yerinden yayın açacağım. Güzel uzun e, sohbetler yapacağım. Pastanen mi var senin diyor. Olabilir. Yayında kimler var şu an? Ulan var ya çakallar. İnternetin anasını belledik ya. Bayağı bildiğin internetin anasını belledik yani. Serdar iki kişi demiş. Vallahi mi? Ses iyi geliyordur umarım. Ne diyor? Yeliz izliyor. Yeliz merhaba. İbrahim abi ben demiş. Hani Yıldız nerede Yıldız? Kaçtı mı Yıldız? Gitti mi? Yeliz hoş geldin bu arada. Aa Yeliz geldi diyor. Yeliz geldi de Yeliz gelmesiyle gitmesi bir oldu. Sevmedi bizi. Hoş geldin kız demiş. Yeliz gelmesiyle gitmesi bir oldu oğlum diyorum ya sana. Yani uzun yolculuğa çık çıkamıyorum. Çıksam güzel olur da. Serdar'dan bir random gülüş alıyoruz. Mikuel. Mikuel merhaba. Aynaları katlayalım mı şöyle lan? Ne? Serdar ne dedin? Mikuel. Mikuel. Bana destek veren tüm e, arkadaşlara çok çok teşekkürü borç bilirim. Evden de yayına devam edeceğim mi? İbrahim abi yok, kapatacağım şimdi. Ee, akşam işe gideceğim ya, işlerim var biraz. Onları halletmem lazım. Boku bokuna gittik, Pendik'e gittik, bankaya gittik. Çok sıra vardı. Hiçbir şey yapamadım, geri geldim. Kartal'dan Pendik'e gittim abi. Hiçbir şey yapamadan geldim yani. Pap, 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 para, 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 pa, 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 pa. Hadi ben kaçtım abi, görüşürüz. Eve geçiyorum şimdi. Ee, bir eve geçeyim. Ondan sonra görüşürüz. Hadi ya, aynen. Serdar süper demiş. Ey süper lan. Dengesiz herif. Bir bok yapamadan geri geldik. Boş boşuna benzin yaktık. Ama vlog çekmiş olduk. Yani bayağı vlog çekmiş olduk yani. Tamam, akşam yayında görüşürüz. İbrahim abi akşam barları al gel. Eyvallah kardeşim, dikkat et kendine. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum.